Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Umay'la bir oyun oynayacağım.
Evet.
Ben ne dersem Umay da onları hızlı hızlı yapmaya çalışacak. Tamam mı Umay'cığım? Mesela alkış, alkışla dediğim zaman alkışlayacak, zıpla dediğim zaman zıplayacak, yuvarlan dediğim zaman yuvarlanacak, takla at dediğim zaman takla atacak, dans et dediğim zaman dans edecek. Hızlı hızlı yapacaksın. Bakalım nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. Umay'cığım, yuvarlan yerde. Takla at.
Atamadım.
Takla at. <laughs> Attın mı? Alkış çal. Dans et. Dön. Çömel. Kalk. Zıpla. Zıpla. Takla at tekrar. Yuvarlan yerde. Alkış çal. Kulağını tut. Zıpla. Hem dans et hem alkışla. Yoruldun mu? Biraz yorucu değil mi? Çömel. Yuvarlan. Takla at. Takla at. Oley. Alkışla. Parende at.
Ne?
Parende.
Para?
Hadi bakalım. Aferin. Zıpla. <laughs> Alkış. Kulağını tut. Burnunu tut. Gözlerini kapa. Gözlerini kapa, dans et. Güzel oldu Umay'cığım. <laughs> Yoruldun mu?
Hadi bir daha yapalım ama.
Ama yorulmadın mı?
Yorulmadım hadi.
Bence yoruldun gibi.
Hayır, bir daha yapalım.
Tamam.
Hadi.
Hazırlan. Takla at. Yuvarlan. Alkışla. Tek ayak üstünde zıpla.
Çok kolay.
Çok mu kolay? Yuvarlan. Alkışla. Dans et. Zıpla. Parende at. Oo, yeter Umay'cığım, bence yoruldun ya.
Hayır, bir daha.
Çok bak nefes nefese kaldın.
Olsun, hadi bir daha.
Biraz dinlen.
Hayır, bir daha.
Tek ayak üstünde dur. Zıpla. İki ayak üstünde zıpla. Yuvarlan. Takla at. Takla at, takla at. <laughs> <laughs> Hadi hadi yoruldun. Alkışla. Tek ayak üstünde dur. Dur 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 dur. Kulağını tut. Ağzını tut. Gözünü kapat. Zıpla. Yuvarlan. Takla at. Oo, yoruldun. Hadi yeter yeter, yoruldun.
Tamam son.
Yoruldun ama biraz dinlen bence.
Son. Ya son. Tamam mı?
Tekrar söylüyorum. Biraz daha geriye git. Tek ayak üstünde zıpla. Ellerini beline koy. Ördek sesi çıkar. Yuvarlan. Takla at. Ha, atamıyorsun işte, yoruldun. <laughs>
Hadi bir daha. Bu sefer falan de.
Parende at. <laughs> Ayakların ağrımadı mı ya? Çok ses çıktı.
Hayır. Ama ağrımadı.
Bir daha yap. Yerde yuvarlan. Tamam, öyle kal. Uzan öyle kal. Yeter. <laughs> Çok yoruldun, yeter hadi. Oo.